üç. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Al et. Etini al. Al. Al.
Alayım.
Bütün her şeyi benden al zaten.
Ses bağlantı. Tamam.
Biz
Oraya gitmeyelim. Buraya kuralım biz.
kuralım ya. Suyun kenarı iyidir.
Melih, ekran paylaşımı açsana, ben de izleyeyim. Bu arada merhaba arkadaşlar, ben Berat. Oyun Gezegeni kanalından e, Troll Gamer kanalı sahibi Melih Bey'le şu an e, Minecraft oynuyorduk ama bir teknik hata yüzünden ben oyuna giremiyorum. E, ben de ise izleyeceğim. Bakalım ne yapacaklar.
Arkadan zombi geliyor en azından ya. On...
Kasıyor mu oyun sende Melih?
Aynen kasıyor bende oyun ya.
Kaldır o zaman. Kapat.
Tamamdır, devam et.
Sende de e, lav sesi yok mu buralarda?
Yok, lav sesi gelmiyor gelmiyor.
Altımızda o çok güzel. Bereketli topraklara gelmişiz.
Tam o zaman evi kurmaya başlarsan zombiler buraya uçuyor.
Hemen.
Ben şu zombileri öldüreyim geleyim. Ya da boş ver, may <laughs> şeyler var.
At. Ekari.
At değil.
Bir, bir dakikalık saygı duruş.
<laughs>
Ö Oo öldüm. Tek attı. <laughs>
Aha bana da vuruyor. Eşek beni de öldürdü.
Yanlışlıkla düştüm yanlış. <laughs> Ölme sakın ölme.
Öldüm bile.
Nasıl öldün? Sen ölemezsin.
Ne yapayım, öldüm. Ben biliyorum evin nerede olduğunu.
Ben sana T P atamıyorum. Bana tekrar ok ver.
Tamam. Bekle eve gideyim. Aa, aa, yanımda creeper varmış. Örümceklere bak. Aa, bu ne ya, ilk günden var ya.
Creeper'ı trollemeye çalışıyorum.
<laughs>
Patla patla patlamadı. Patla patladı.
Aa, burada yünü bırakmış ya. Uuu Enderman. Ya oğlum bu ne ilk günden? Yakışır mı bu bize ya?
Biz evi nereye koyduk ya? Ha gördüm.
Daha yeni biliyordum.
Buldum buldum. <laughs>
Tamam, bana op ver.
Tamamdır. Oo, burada cennet var. <laughs>
Ne oldu ki? Benim itemlar değil mi?
Bütün her şey burada.
Bütün benim itemları çalıyor.
<laughs> Hırkız.
Report. Ben Afrika.
Topla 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 topla.
Sen ooo çok aa elmasları görüyorum.
Ne elması la?
Şöyle daha yeni bug'da kaldım. Aşağı doğru böyle görünüyordu. Oo, benim itemlar şekil görünüyor da ben alamıyorum.
Aldım ben hepsini.
Benim bir oyun gitti. Oyun gitti benim.
O oyundan düştün sen.
Vurulmuyor. Hack var, vurulmuyor.
Allah Allah.
Hack var. Bir dakika. Vurulmuyor.
Neye?
Bir dakika. Sana.
Ben orada değilim ki.
O ne oldu? Çok pis ping girdi ya. Sonradan fark ettim sen buradasın. Ha şimdi vuruluyor.
Vurma vurma vurma.
Vuruluyor.
<laughs> Vurma vurma. Evi yap evi. Akşam oldu.
Tamam, ben buraları biraz ağaçlandırayım.
Ağaçlandır.
Orman iyidir.
Fidanları ağaca.
Or, ne fidanlar ormana. Ağaçlar ormana. Bir dakika, fidanlar ağaca, ağaçlar ormanaydı değil mi?
Aynen.
Özürlü gibi söyledik ama olsun. Ben biraz şurada tarım yapmak istiyorum. Onun için güzel güzel. Ben kaçar.
Tarım mı?
Nasıl gidiyor çekme?
Hı?
Nasıl eğleniyor musunuz?
Güzel gidiyor güzel.
Ben ata ata vuruyorum, at da bana kişniyor. Şaha kaldırdım.
Normal aslında.
Ha, bana bana yine ping giriyor.
Mel Melih,
Hı.
sen ayıya vurunca ayı sana neden vurmuyor acaba? Sorabilir miyim?
Neden?
İstersen Ethem'e bir soralım.
Hı. Neden?
Bence aynı cinsten olduğumuz için.
Aynen. Ayı ona onu dişi olarak görüyor.
Bana itemlarım at.
Item yok ki bende.
Item item.
Sen niye on tane çalışma masası yaptın?
Sen yapmışsın.
Niye? Ben onları yapmadım. Sen yapmışsın onları. Ha, benim kabaklarım.
Oo, yünler bende kalsın istersen. Al sen al. Al.
Hemen yapalım. E, yünleri de bana ver de ben hemen yapayım.
Al hepsini attım.
Ben hemen yapayım onları.
Hmm.
Çevireyim.
Ya şurada tek git gibi olsaydı güzel olacaktı.
Şimdi bizim şöyle olsun.
Ya bu ne? İlla bunu mu yapacağız? Yanlış yaptık ama neyse. Bir kat daha çıkıyorum o zaman ben ya.
Bir kat daha yo yo çıkma. Bakayım.
Çatı küçük olacak o zaman.
Ha tamam tamam. Nasıl yapalım biliyor musun? Bir dakika. Bir dakika öyle yapma. Kır onları. Kır kır. Dur bir tane kalsın. Bir tane kalsın. Bir tanesi bizi oklamaya çalışıyor.
Sniper. <laughs> Suyun içinde bir de ha. Bak bak.
Aynen sniper işte. Dur oku alacağım. Ok, ok alınmıyor. Hadi.
Okumu getirin lo.
Ok orada kaldı. Bunlar taktik işi. Boş boşuna odun harcamayalım.
Diyorsun.
Tabi. Zaten buraları ağaçlandırma işleminde ben yapıyorum. Sen tembel olduğun için. Biraz daha çekeyim. Şunu alacağım. Şunları alayım.
Oo ata bak. Allah Allah.
Ne oldu?
Oyunda lag var.
Evet. Senin açtığın serverdan anca bu olur zaten. Ne bekliyorsun ki kendi serverından?
İlla git diyorum <laughs> Nitro'dan server al diyor. Oo.
Bekle bekle. Patlatmayacağım ben onu. Öldüreceğim.
Ya ban, bana neden vuruyor ki?
<laughs> Anladım ben neyse.
<laughs> Aramıza odun koyalım da. Et ete değmesin.
<laughs> Ev nerede? Evi kaybettim galiba. Tam buradaymış.
İlk duraktan sola dön.
Bir dakika, ben açlıktan ölüyorum galiba.
Şuraya bir fırın yapsın o zaman.
Olur. Ne aç adam.
Fırın da yani, fırında ne yapmayı düşünüyor? Hem de ne aç yani. Şu anda ölüyorum ben, gebermek üzere.
Pişirecek bir fırın yapamıyoruz.
Hayır, sadece ocakta değil sıkıntı. Sıkıntı şeyde, ette. Et yok ki bizim hiç. Hiçbir şey yok bizde.
Bir tane var bende. Bir tane var.
Abi ver.
Al. Tut oğlum.
Çabuk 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 ısıtmam lazım benim onu. Gelmiyor ki. Tamam geldi.
Zombi eti yiyorum.
Nasıl bir lag vardır. Sen müzik seslerini kapat istersen. Çok saçma saçma sesler geliyor senden.
Oo. Kapattım. Tamam. Azıcık açayım ya.
Ben hiç açmıyorum.
Azıcık dedim yüzde bir. Aa, ağaç büyüdü la.
Aa çok güzel. İlk, ilk mahsulümüz hadi. Sen onu kese dur. Ben de arka tarafa şeyleri ekeyim, tohumları ekeyim.
Dur dur. Selfie çekelim onunla. <laughs> Gel. Olmuyor mu?
Oldu mu?
Oo, <laughs> oldu. <laughs>
Ben, ben karı gibi mi gözüküyorum sende?
Aynen.
Tamam. Ben A F K. Aa sniper. Sniper bana bakıyor. Ateş etmek için hazırlanıyor. Yok, ateş etmedi.
Anne evimizde bile sniper besleyecek duruma geldik.
<laughs> Yani o kadar çok bunu da ekiyorum. Ben burayı full buğdaylıyorum. Ha, ben şuradan az ağaç e, keseyim bari. Şuradan. Yoksa ağaç sıkıntımız olacak. Şu atı keseceğim ben.
Hoşuna gitmedi.
Şaha kalkıyor. Bir de şaha kalkıyor. İterim ben seni.
Sniper'ımız mı öldü mü ya bizim sniper'ımız?
İt. Hayır, orada duruyor sniper'ımız. İtiyorum. Dur dur. Creeper'a patlattıracağım seni. Öyle bir sadistim. Hadi. Hadi in aşağı. Creeper'a patlattıracağım seni. İn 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 in. Aa burada demir buldum.
Oo.
Patlayıver. Patlayıver Creeper amca. Creeper patla. Oha, o kadar çok demir nasıl vurdu o?
<laughs>
<laughs> Bildiğin altı kalp birden aldı yani. Ben bile şaşırdım.
<laughs> Dibine kadar girersen o kadar olacak.
<laughs> O kadar e, ben şey yapmasaydık bari. Sadistik, sadistik uğruna öldük. Şimdi ben ha tamam oluyor oluyor. Geliyorum ben senin oraya geldim.
Oo, elmalara bak. İkinci mahsulümüz.
Bir dakika ben öldüğüm güzel. Ben öldüğüm yere gideyim de bari alayım onları.
Taş var mı taş?
Yazık olmasın. Yok. Hepsi chest'te galiba ya da ben ölürken gitti onlar. Evet ölürken gitmiş ve at ölmemiş.
Ölürken gitmiş. <laughs> Neyse neyse.
Hatta attan iki tane olmuş.
Yuh.
Bilmiyorum belki orada önceden de vardı.
Creeper'le mi, Creeper'le mi birleşti la o?
<laughs> Burada bir sürü demir var, istersen gel.
Geldim.
Bayağı demir var. Aşağıda var, burada var, sağda solda her tarafta var.
Bir altı tane yapalım da.
Burada burada da bir sürü var. Gel. <laughs> Oh, oh.
Ne oldu la?
Çok korktum lan. <laughs> Bir anda yanımdan şey geçti. Bir anda yanımdan iskeleton geçti var ya. Beni hiç tınlamadı. Ben de acayip korktum. <laughs> Klavyeyi fırlatıyordum. <laughs> Bir tane de e, beni kovalayan bir şey var. <laughs>
Bana ışınlan ışınlan, teleport at bana. <laughs>
Sen at bana, sen at. Önünü topluyorum. <laughs> Lag girdi. Sen bana atsana hemen teleport. Ben at, öldürdüm birini.
Atıyorum.
Sen neredesin? Görünmüyorsun bende.
Buradayım.
Dur ben sana atayım. Al.
İki tane vardı benim ya. Bir de demirler vardı.
E, demirleri ben ısıtmaya götüreyim. Tamam.
Tamam. Aşağı inelim gel.
Sen şuradakileri de kaz. Aşağıda burada bir sürü demir daha vardı ama neyse.
Dur geliyorum oraya. Neredeydi?
Sen koş. Yukarı bak hemen solda.
Ha, gördüm.
Çok güzel ya valla. Orada ölüyordum ama ya korkudan.
Creeper tek atıyormuş.
Aşağı atlayayım abi size.
Gel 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 buraya gel buraya.
Aha at. At düşerek öldüremedim atı.
Oo. Bayağı bir şey var ya burada.
Heykelim güçlü çar. Geliyorum. Zaten daim bak bak ben böyle geliyordum. Tam şuraya geldim. Önüme bir anda skeleton çıktı. Tam buradayım yani. Arkandayım tam. Burada öyle bir şey oldu yani.
O zaman bana da is
Aşağı atlasam lav.
O zaman Creeper bana headshot attı.
Aşağı atlamak istiyorum. Eşyatla seni koruyorum. Eşya atamaz.
Ben gideyim, bir tane daha tohum olmuş. Onu da gideyim ekeyim bir.
Ya ben chest'e koydum tohumları.
Tamam, ben o tohumları alıp ekerim. Hemen ekmek yapmak istiyorum. Can az. Sıkıntı olursa direkt T P at.
Tamamdır.
Ölürse, ölecek zaman falan hani.
Oo, kömürlere bak ya. Videoda karanlık gözükebilir arkadaşlar.
Brightness atsana sen ayarlardan, video ayarlarından.
Bir dakika.
Ak- aklıma getirmişken.
Açtım parlaklığı.
Ee, şu şeyi bir kapat. Ee, yağmuru.
Nasıl ya bu toggle?
Downfall herhalde.
Ev nerede ya bizim? Oha oha, nereye kurdun sen onları?
E ne yapayım? Su kenarına kurmak istedim.
Bu da bizim tarlamız.
Aynen, küçük minicik tarla.
Oo, tohumlara bak. Fena tohum çıkıyor.
O tohumları getir ekeriz şuraya.
Şurayı da keseyim de. Bayağı bir kömür demir bulduk. İlk günden.
İyi ya, onlar bayağı işimize yarayacak.
Ah. Attım buraya.
Tamam, aldım ben.
O zaman ben bir şuraları.
Bizim doğru düzgün bir yer yapmamız lazım buraydan, buradan taşıyıp.
Aklımda çok akıllı bir fikirler var ya. Delice bir fikirler.
Suları taşımamız için bayağı bir köm- şey lazım, demir lazım.
Hmm. Demir dört tane var şu an bende.
Güzel büyüttüm ben bunları. Alıyorum.
Kumları alalım ya biz.
Alalım. Ya şurada kil de var, onu da alalım.
Kilde mi var yerde?
Kil de var, onları da alalım. Sen alsana, yine benim laga girdi.
Oo, güzel.
Vallahi hiç kazanmıyorum ben. Hiçbir şeyi kazanmıyorum. İlk mahsullerimi aldım. Üç tane şey var.
Dur onları da selfie çekelim.
Dört tane oldu. Çek çek. Çekiyor mu? Bak elimde duruyor.
Gel. <laughs> Bu da yeni tarlamız.
Yani ilk mahsuller.
Çektim.
F iki ile alıyorsun değil mi?
Hı hı. Oo. yirmi tane kil. Ben aklıma güzel bir fikirler geliyor.
Aklımda deli sorular.
Bakalım odun yakıyor.
Kömür yoktu o zaman, ben ne yapayım? Eh siz daha küçükken buralar hep bostanlıktı. Siz daha yoktunuz o zaman. Bayağı iyi büyük bir tarla oldu. Biraz daha büyüteyim ben.
Al o zaman. dokuz tane daha tohum getir.
Yeter. Genişletecek yer kalmadı. Bir tane kova yapsana. Kova yapmayı biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Ya ben bir tane kova yap.
Şu hmm, neydi mini bak yerine.
Bir kova şimdilik işimizi görür.
Dur bir dakika. Ayarları yap.
Tepeye attım ama gelmedi. Kesin lak, ha, lak girdi daha de. O çiçeklerimiz şekil hani.
Aynen.
Oynayamıyorum yerimden. Çok fena. otuz kere T P atınca oradan buraya ışınlıyor seni, beni.
Kovayı yapıyorum ben.
Oo. Şu anda ben bug'a girdim ve bütün kömürlerin yerlerini görebiliyorum. Acayip fena kömür var.
Olduğumuz yerde. Al kova.
Olduğumuz yerin aşağılarında filan.
Attım kovayı yerde.
Sen neredesin ki?
Senin yerine attım onu.
Sen yoksun hani göremiyorum. Ha gitti.
Oyundan çık.
Çok fazla ping girdiydi ondan. Göremiyorum seni. Düşüyorum aşağı doğru. Allah Allah. İnternetim de o kadar kötü değil ama.
Buraları kıracağız değil mi yine? E havada duruyor.
E ben hareket ediyor muyum?
Ediyor.
Ne yapıyor?
Şu an hiçbir şey yapmıyor.
Allah Allah. İnternetim sıkıntı oldu.
Sana vurulmuyor da. Ha, vuruluyor.
Vuruluyor mu? Öldürme lan. Yumruk atıyor muyum havaya?
Yok yok, bir şey yapmıyor şu an. Elinde taşla.
Şimdi.
Hiçbir şey yapmıyor.
Elimde ne var?
Taş var.
E ben taş çapa tutuyorum elimde. Çapa.
Allah Allah. T P atmanın zararları. <laughs>
İnternet gitti. İnternet gitti. Şimdi ne yapıyorum? Siyah ekran var bende.
Şimdi vuruyorsun. Şu an vuruyorum bir yerlere.
Elimde ne var?
Taş kazma var. Ay taş var.
Şimdi
Hiçbir şey. Ya ben seni öldüreyim ya. Geber.
Oh. Ne toplamış. Öldürdüm seni.
Yapma etme yazıktır.
Hala siyah, <laughs> siyah ekran mı hala?
Silemiyorum bu sefer. <laughs> Aa, troll. Trollendim yine. Kim trollüyor beni?
<laughs> Ulan ya. Dur lan, zombi gelmiş. Ben sandım sen vuruyorsun.
<laughs> Kapı, kapı açıldı. Kapı, kapıyı açık bırakmışsın. Konuşamadım böyle. Dil, dilim bile beni trollüyor.
<laughs> Sen neredesin ya?
Ben yine geldim gibi hani.
Gözükmüyorsun ki.
Ben de göze göremiyorum hiçbir yeri zaten. Siyah ekran.
Allah Allah. yirmi iki dakika olmuş. Yavaştan yavaştan durduralım mı?
Durduralım. Biraz sonra devam ederiz zaten. Ben o düşüp düşüp duruyorum.
Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Melih. Arkadaşım Ethem Melih'le birlikte çok güzel bir oyun oynadık. Bunun seri serisinin devam etmesi için beğenmeniz yeterlidir. Hoşça kalın.